Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız Allah'ın izniyle ben de iyiyim. Kıymetli kardeşlerim, şu anda yavruların ve iki tane Blue Ivory dişimizin bulunduğu tanktaki balıklarımızı yemledik. Yavruların boyutları şu anda geldiği boyutlar hepsinin bu şekilde renklenmeler gördüğünüz üzere başladı. Dün Ivory dişilerimizden bir tanesi şu andaki görünen, rafyaların arkasında olan değil, şu andaki gördüğünüz dün yavruladı. Diğerinin de yavrulaması 10 gün sonra tarihlerini atmış durumdayım. 24 günde bir doğuruyorlar. Blue Ivory erkek dişim erkeğimizi zaten vermiştik bir arkadaşımıza. O da eşlemiş. Black Snake Skin Lace bir dişiyle. Ondan da gelecek haberleri bekliyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Blue Grass'larla ilgili göstereceğim gelişmede bir 10-11 tane kadar bir kardeşimiz sahiplenmek istedi. Geldi, verdik. Şu bölmeyi boşalttım. Elimizde kalanların tamamı burada. Diğer boş tarafa da en küçük yavruları alacağım bugün. Daha sonrasında onların orada birazcık boylanmasını sağladıktan sonra bu tanka beğendiklerimizden ilave yapacağız. Şuradaki mos çok güzel oldu. Buradakini ben çok fazla ip dolamışım. Bundan dolayı çok büyüyemedi. Ona da bugün bir operasyon yapmayı düşünüyorum. Ama buradaki hakikaten çok güzel oldu. Çok fazla yeşillik, bitki falan seven biri değilim arkadaşlar. Bundan dolayı zaten mos kullanıyorum. O da az zaten. Ama şu ortadakini çok fazla ip sarmış durumdayım. O ipleri birazcık çözeceğim. Daha fazla dal vermesini sağlamak için. Çok fazla vaktinizi alıp uzun uzun videolarla sizin canınızı da sıkmak istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum. Şimdiki gelişmeler bu şekilde Allah'ın izniyle. Gelişmeleri takip etmek için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese hayırlı hobiler, keyifli hobiler dilerim. Allah'a emanet olun. Bir de belirtmek istediğim şey, yosunlaşmalar iyice devam ediyor. Bugün çok az bir dip çekimi yapacağız.
Bunun dışında aktarabileceğim herhangi bir gelişme şu an için söz konusu değil. Ekleme çıkarma zaten yapmıyoruz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.